Evet sayın seyirciler, bugün korona sayımız 360.800. Of ya arkadaşım, koronavirüs koronavirüs. Neymiş bu koronavirüs ya? Koronavirüs diye bir şey yok. Ya of.
Ay arkadaşım, koronavirüs diye bir şey var. Sen ona inanmıyorsun.
Of ya, ne inanmaması? Öyle bir şey yok. O insanların uydurduğu bir saçmalık.
Saçmalama arkadaşım.
Saçmalamıyorum zaten. Ben odama çıkıyorum. İyi geceler. İyi geceler dedim.
İyi geceler. Yüzünden olursan anlarsın.
Bir gün korona olursam anlar mıyım? Of ya, korona diye bir şey yok. Nasıl olacağım? Of. Of ya, böyle bir şey olabilir mi? Korona korona. Başının etini yedim. Korona ya. Of, korona diye bir şey yok. Bu yalanlara herkes inanıyor. Neyse uyuyayım bari.
Tıt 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 bana. Arkadaşım, ben dışarı çıkıyorum.
Tamam, bay bay. Bay bay dedim.
Bay bay.
Ay ne kadar da güzel bir gün.
Din don.
Aa, kapı çalıyor. Gideyim de bakayım. Çıkırık. Merhabalar.
Merhaba abla. Benim ismim Koronavirüs.
Ne? Merhaba ablacığım, benim ismim Koronavirüs mü?
Evet.
Sen iyi biri misin?
Ablacığım, sen çok tatlısın. Seni biraz öpmek istiyorum.
Hayır. Bismillahirrahmanirrahim.
Ablacığım, dövdüm, hiçbir şey olmadı.
Hı, haklısın. Hadi ben içeriye gireyim. Sen de başka yerlere git, tamam mı?
Tamam.
Ay ne güzel. Ay. Ay çok kötüyüm ya. Ay ne oluyor bana? Ay bayağı bir kötü hissediyorum kendimi.
Don.
Ay kapı çalıyor. Ay hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk.
Hadi içeriye gir.
Arkadaşım, sana ne oluyor? Sana bir şeyler mi oldu? Şimdi kötü bir düşünüyorsun.
Ya gel de anlatayım sana. Tamam mı?
Tamam.
Ay.
Niye burada yaşıyorsun? Anlat bakalım.
Şimdi ben sen gittikten sonra <laughs> oturup televizyon izliyordum. Ondan sonra kapı çaldı ve yeşil bir koronavirüs geldi. İsmi de koronavirüsmüş. <laughs> Beni öptü ve arada 15 dakika sonra böyle kendimi halsiz hissettim.
Olamaz. O zaman sen de seni koronavirüs olmuşsun.
Ya.
Maskeni takmazsan işte böyle olur.
Ya. Ya bunun geri dönüşü yok mu ya?
Aslında bir aşısı var.
O zaman gidip yaptıralım.
Ama sadece bazı insanlar yapabiliyor.
Ya. <laughs> Ay kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bu bir kabus olmalı. Yeter. Ay, ay, rüya mıydı? Yuppi. <laughs> Çok mutluyum. Ay.
Ding dong.
Ay kapı çalıyor. Ay çok kötü bir kabustu ya. İyi ki kabusmuş. Gerçek olsa ne yapacaktım acaba?
Merhaba arkadaşım.
Ay merhaba arkadaşım. Gir içeriye hadi. Giriyor mu?
Evet diyorum.
Maskeni çıkar. Çıkardın mı?
Çıkardım. Arkadaşım ne oluyor?
Ya bugün çok ama çok kötü bir rüya gördüm. Yani rüya demeyeyim, kabus. O kabusumda ya korona geliyordu ve beni işte ben anlatırım birazdan sana. Tamam mı?
Tamam.
Neyse. Şey ben dışarıya çıkacağım. Tamam mı? Yok ya da çıkmayayım ya, neyse.
Ay arkadaşım ayaklarım çok yoruldu. Etme dalıp deli misin?
Ne? Tamam ama maske takacağım. Sonra kolonya dökeceğim. Hiç kimseye yaklaşmayacağım ve parayı verip hemen geleceğim, tamam mı?
Ay arkadaşım sen ne oluyor? Hani sen de önemliyse inanmıyordun?
Ya evet ama kabusum da bununla ilgili zaten. Hadi ben bir şey maske takayım. Ay tamam. Güzel olmuş muyum, olmuş mu?
Olmuşsun olmuşsun. Hadi görüşürüz dostum. Mua, mua.
Tamam bay bay, neyse. Ay, gerçekten bu o kadar kötü bir kabustu ki. Yani o kadar kötü bir kabustu ki bir daha asla ama asla gerekli olmadan dışarıya çıkmayacağım. Kolonyamı dökeceğim ve her şeyimi yapacağım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen koronavirüse inanın. Tedbirinizi alın. Elinize kolonyanızı döküp maskenizi de ağzınıza takın dışarıya çıkarken arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hal sen de hoşça kal de.
Hoşça kal.
<laughs> Bay bay.